Havada Umut. Umut havada Umut.
Vermedi.
Alırsın onu. Çok iyi. Gel hemen önde. Bir kaldı. Beraber oynayalım. Değil mi?
Temiz.
Evet. Güzel.
Kötü bir ölüm şekli olsa gerek.
Atlatan adama ne sövmüşler.
Atlatan ağır bir sövmüşlerdir.
Atlayan adama ne sövmüşler.
Eveği neydi?
Eve inmesi lazım zaten. Mantıken oydu.
Yani eveği neydi?
Hiçbir şey alamadım lan.
Sana P doksan vardı abi.
Ne yapmış alabilir?
Ben yelek
Aşağı abi ya.
P doksan vardı.
alamadım yelek.
Keş, keşke
İkidir o.
Ee, yeleği de ben aldım oradan ya. Sana lastik vereyim abi yelek yerine, olmaz mı?
alaydık yani.
Al lastik atıyorum abi.
Ee, sağlam basacağım bu hayatta.
Ee, boynuna, boynuna, boynuna geçir abi. <laughs>
Ben sana bilezik gibi bir şey geçiririm. <laughs> Şaban diyor ya. Ben öyle bilezik gibi geçiririm diyor ya.
Kasma da var. Nerede lan bu millet?
Hadi oğlum ya.
Sağda buggy var.
Marked a location.
Kanka Georgia'ya hiç girme bence ya. Georgia'ya hiç girme, gözünü seveyim. Çok kalabalık ya.
Girmeyeceğim girmeyeceğim.
Lanet bir orası. Şu Fury boş muydu? Fury'yi alalım abi.
Marked a location.
Şimdilik.
Hangini?
O da bak şu, şu karşıda
Arkadaki yok mu?
Marked a location.
işaretlediğim yerin arkasına bir gitsene Şahin. Şu arkaya bir gitsene abi. O kulübenin arkasına bir gelsene. Onun arkasında bir tane buggy var.
Yakıt. Bende yakıt yok bu arada. Ona göre adamı yönlendirelim.
Yakıt
Bagajda şeyde
Turu bozamaz.
bitti ona göre.
garajda garajda araç var.
Heh, aynen.
Buna kulübenin içinde mi lan bu?
Allah seni ne yapmasın emmi.
Oğlum. Bu adam.
Adam oynarız ya.
Ne tarafta?
Kaldı furde, furde kaldı.
Enemies ahead.
Furde kaldı.
Vuruyorum kafayı.
Vur abi. Zaten geldik zaten daha.
Vur vur vur.
Vur lan. Aa, kaldırıyor. Kendini kaldırıyor. Vuruşma. Oy.
Bunlar şeyleri alanlar işte.
Güzel oldu güzel.
Altı attım buraya.
Yavaş kardeşim, belin kırılacak. Loot temiz.
Hasan abi gibi yaptım. <laughs> Sırtım kırıldı amına.
altı x takılı kalmış ağzına tüküreyim.
O,
Umut A V M'yi görünce kimseyi dinlemedi.
oda kartı buldum.
Oo. Zengin konfor.
Ha buldum da aldım de bari.
E, buldum abi, yok adamdan almadım ya, yerde buldum. Bak burada kask var.
I got supplies.